Hem de yurt içindeki operasyonlarla sürdürürken Adana oldukça kritik bir operasyona ev sahipliği yaptı. MİT ve Adana Emniyeti'nin gerçekleştirdiği işbirliği içinde gerçekleştirdiği operasyonda bombalı eylem hazırlığındaki bir DAEŞ'li terörist kıskıvrak yakalandı. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerine Ebu Ahmet Kod adlı 41 yaşındaki bir teröristin bombalı eylem hazırlığı içerisinde olduğu bilgisini iletti ve bunun üzerine şüpheliyi takip alan emniyet güçleri DAEŞ'li teröristin Mahmut Özden'den sonra grubu toparlamaya çalışan kişi olduğunu ve örgütün Suriye'deki Türkiye sorumlusuyla, sözde Türkiye sorumlusuyla irtibat halinde olduğunu ortaya koydu. Mahmut Özden hatırlanacağı gibi örgütün sözde Türkiye emiri olarak anılıyordu ve Adana'daki operasyonla yakalanmıştı. İşte bu bilgilerin ardından emniyet güçleri operasyon için harekete geçti ve bombalı eylem hazırlığındaki DAEŞ'li terörist Çukurova ilçesine bağlı Kabasakallı mezarlığında yakalanarak gözaltına alındı. Bu önemli operasyonda saniye saniye kameralara yansıdı. Biz de bu görüntüleri sizlerle paylaştık. Tabii operasyonun hemen ardından teröristle ilgili araştırma çalışmaları başladı ve evinde arama gerçekleştirdi polis ekipleri ve bu aramada çok sayıda örgütsel döküman ele geçirilmiş oldu. Tabii teröristin telefonu da teknik analize tabi tutuldu ve telefonunda yapılan incelemenin ardından teröristin örgütün sözde üst düzey yöneticileriyle irtibat halinde olduğu ve bombalı eylem için talimat beklediği ortaya çıkmış oldu. Yani bu kritik operasyonlarla birlikte örgütün kanlı eylemlerine de önemli bir darbe vurulmuş olundu. Emniyet güçleri operasyonun ardından olası bağlantıları araştırmak için çalışmalarına devam ediyor.